Evet arkadaşlar, gelelim ikinci alternatifinize, başlangıç alternatifinize. Bu alternatifinizde yine simülatör olmaz, olmazlarından bir tanesi. Simülatör çalışması veya simülatör çalışma için gerekli olan donanımları mutlaka halletmeniz gerekiyor. E, ikinci alternatif, e, eminim bu videoyu izleyen çoğu arkadaşım katılmayacak, özellikle profesyonel arkadaşım. Fakat bu ürünü ben kendim test ettiğim ve en az iki üç kişi şu ana kadar e, forumumuz üyelerinden yeni başlayanlar test ettiği için çok rahatlıkla size ikinci alternatif olarak sunuyorum. Artıları ve eksileriyle. Arkadaşlar ikinci alternatif ise altı kanal bir mikro helikopter ile e, artı simülatör çalışmasını ikinci alternatif olarak sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi burada <clears throat> hangi altı kanal mikro helikopter der isek ki aynı paraya geliyor ama yirmi dolara e, alacağınız wireless'la kendi e, kumandanız, kendi kumandasını kablo bağlantısıyla simülatörde kullanma imkanınız var. Şimdi arkadaşlar bu çözümün ikinci seçeneğin artı ve eksilerini e, vurgulamak gerekirse bir seçenek. E, bunun eksisi arkadaşlar